İnsanlar zor durumda kalınca ne kadar ileri gidebilir? Hayatın gerektirdiği durum bazen hiç yapmam dediği şeyleri yaptırabilir mi? Bu hikaye insanların hayatta kalmak için neler yapabileceğini çok daha iyi anlamamızı sağlayacak. Ben Berkay Atlas. Bir Hayatta Kalma Savaşı başlıyor. on iki Ekim bin dokuz yüz yetmiş iki Cuma günü Uruguay'ın Old Christian isimli rugby takımı And Dağları üzerinden geçen bir uçuşla Şili'nin Santiago şehrinde yapacakları karşılaşma için yola çıkmıştı. Ancak fırtınalı dağ havası yüzünden uçak geceyi geçirmek üzere Arjantin'in Mendoza şehrine indi. on üç Ekim öğleden sonra yolculuğa devam etmek üzere havalanan uçak kısa süre sonra dağlardaki bir geçidin üzerinde uçmaya başlamıştı. Rakımı dört bin metreden yüksek olan dağların üzerinden geçmesine rağmen alçak seyreden uçak, Şili-Arjantin sınırı yakınlarında o zamanlar isimsiz olan, daha sonra gözyaşları buzulu olarak anılacak zirveye çarparak sağ kanadını kaybetti. Kopan sağ kanadın ardından savrularak uçağın kuyruk bölümünde büyük bir delik açılmasıyla kontrolü kaybeden pilotlar ikinci bir zirveye daha çarparak sol kanadı da kaybetti ve uçak çakıldığı dik bir yamaçtan kayarak bir kar yığınına takılarak durabildi. kırk beş yolcudan on ikisi kaza esnasında ya da hemen sonra, beşi ertesi sabah ve biri de yaralarının yenik düşerek sekizinci gün ölmüştü. Geride kalan yirmi yedi kişi dondurucu soğuk altında dağların yüksek rakımında hayatta kalmanın çok zor olduğu koşullarla karşı karşıya kaldı. on altıncı gün çığ düşmesi sonucu sekiz kişi daha öldü. altmışıncı güne kadar soğuk ve açlıktan üç kişi daha ölecek ve sonuçta on altı kişi kurtulacaktı. Ama nasıl? Aralarında doktor olmadığı gibi hiçbir tıbbi gereçleri de yoktu ve zayıf düşen ölüyordu. Sağ kalanlardan iki tıp öğrencisi enkaz parçalarıyla yaptıkları aletlerle ancak kırık çıkıklarla baş edebiliyordu. Üç ülkeden arama ekipleri kaybolan uçağı aramaya başladılar. Ancak beyaz olan uçak karın içinde kaldığında gökyüzünden görülemiyordu. Aşırı soğukla baş edebilecek kıyafetleri ya da buzda yürüyebilecekleri ayakkabıları yoktu. Uçağın izolasyon malzemelerinden kendilerine battaniye yapmışlardı ve üçer dörder kişilik gruplar halinde bu malzemelerin altında yatıyorlardı. En önemli sıkıntı ise açlıktı. Kaza sonrası ilk günlerde uçak enkazından buldukları yiyeceklerle atlatmışlardı. Bavullarda buldukları çikolata, bisküvi, kraker gibi ürünleri yiyip buz eritip içiyorlardı. Ne kadar az pay etseler de stoklar kısa sürede tükenmişti. Karla kaplı dağlık arazide ne bir doğal bitki örtüsü vardı ne de herhangi bir hayvan yaşıyordu. Hayatta kalabilmek için çok zor bir karar vermeleri gerekiyordu ve ölen arkadaşlarının cesetlerini yemeye karar verdiler. Ölenlerin çoğu hem sınıf arkadaşları hem de yakın dostlarıydı. Bazıları başlarda çekingen davrandıysa da hayatta kalmanın başka bir yolu olmadığını anlayarak birkaç gün içerisinde fikirlerini değiştirdiler. Nando Parrado iki bin altı yılında yayınlanan kitabında kararı alırkenki çaresizliklerini şöyle anlatıyordu.
Yüksek rakımda vücudun kalori ihtiyacı astronomiktir. Açlıktan ölüyorduk ve yiyecek bulma umudumuz da kalmamıştı. Ama açlığımız o kadar arttı ki yine de aramaya devam ettik. Tekrar tekrar uçağın gövdesine kalmış kırıntıları aradık durduk. Bavulların deri kısımlarını kopartıp yemeye çalıştık. Bu maddedeki kimyasalların bize yarardan çok zararlı olduğunu bile bile. Koltuk kısımlarındaki saman buluruz ümidiyle parçaladık. Ama içinden sadece yenmesi mümkün olmayan koltuk süngerleri çıktı. Tekrar tekrar aynı sonuca varıyorum kafamda. Eğer üzerimizdeki elbiseleri yiyemeyeceksek burada alüminyumdan, plastikten, buz ve kayadan başka hiçbir şey yoktu. Dağdaki on birinci günlerinde uçakta buldukları radyoyu dinlerken kendileri için yapılan arama kurtarma çalışmalarının durduğunu öğrendiler. Aldıkları haberle umutsuzluğa düşseler de uzun süre arkadaşlarının etlerini yiyerek yardım beklemeye devam ettiler. altmışıncı günün sonunda tek kurtuluş yolunun batıya doğru dağları aşmak olduğunu farkına vardılar. altmış birinci gün yola çıkmanın doğru olacağına kanaat getiren iki kişi on iki Aralık'ta tırmanmaya başladı. Bu iki kişi birkaç günlük yürüyüşün sonunda karsız zemine ulaştı. Yürüyüşünün dokuzuncu günü üç köylüyle karşılaşıp yardım istediler. Ertesi gün köylülerin çağırdığı yardımla dağdaki yetmişinci günlerinde bu iki kişi kurtarıldı. Diğer kazazedeleri kurtarma haberleri uçaktaki radyodan duyuldu. Kurtarma ekiplerinin yetersiz olması nedeniyle kalanların altısı yetmiş birinci günde, son sekizi ise yetmiş ikinci günde helikopterle kurtarıldı. Kurtulanlar Santiago'daki hastanelere götürülerek yükseklik hastalığı, soğuk çarpması, dehidrasyon, kırık kemikler ve kötü beslenme nedeniyle tedavi gördüler. Kazazedeler yanlarında taşıdıkları peynirleri yiyerek hayatta kalmayı başardıklarını söylediler. Diğer detayları sadece aileleriyle paylaşmayı planlamışlardı. Ancak Uruguay Hava Kuvvetleri uçuş beş yüz yetmiş bir kazasından sağ kurtulanların olduğu haberi uluslararası basına sızdığında yöre gazetecilerin akınına uğradı. Kaza yayında çekilen dehşet verici fotoğraflar basına sızdırıldı ve sansasyon yaratmak üzere hazırlanmış yazılarla kamuoyunun önüne atıldı. Ölen kişilerin aileleri kurtulanlara olan desteklerini kamuoyuna açıkladılar. Tüm dünyaya hayatta kalabilmek için yaptıklarını anlattıklarını ve kabul ettirdiklerini bildirdiler. Buna rağmen basın olayın sadece beslenme şekline odaklanıp bir yamyamlık vakası olarak tarihe geçmesini sağladı. Aslında hepsi durumu mecburiyetine gerektiriyorsa onu yapmışlardı. Ben Berkay Atlas. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın.